yüz yetmiş birinci mektup. Bu mektup Molla Tahir Bedahşi'ye yazılmıştır. Tasavvuf yolunda olanın Allah için aşağılık göstermesi, kulluk vazifelerini yapması ve İslamiyete uyması ve sünnet-i seniyeye yapışması ve günahlarını görüp korkması lazım olduğu bildirilmektedir. Alemlerin Rabbi olan Allahü Teala'ya hamdolsun. Peygamberlerin efendisine salat ve selam olsun. Onun temiz âline ve eshabının hepsine iyi dualar olsun. Sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Biz fakirlerin Allahü Teala'ya karşı aşağı, küçüklük düşüncesi içinde olmamız, her şeyi ondan beklememiz, kalbi kırık, hep yalvarıcı ve ona sığınıcı olmamız, kulluk vazifelerini yapmamız, İslamiyetin dışına taşmamamız ve sünnet-i seniyyeye sıkı sarılmamız lazımdır. Hayırlı işler yaparken niyetlerimizi düzeltmeliyiz. Kalplerimizi dünyaya düşkün olmaktan kurtarmalıyız. Her uzvumuz İslamiyete teslim olmalıdır. Ayıplarımızı görüp günahlarımızın çokluğunu düşünüp Allahü Teala'nın intikam almasından korkmalıyız. İyiliklerimizi az görmeli, günahlarımız az olsa da çok bilmeliyiz. Şöhret sahibi olmaktan, insanlar arasında iyi tanınmaktan çok korkmalı, titremeliyiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem din veya dünya işlerinde iyi tanınarak parmakla gösterilmek bir kimseye zarar olarak yetişir. Bu zarardan ancak Allahü Teala'nın koruduğu kurtulabilir buyurdu. İnsan niyeti ve işleri ne kadar halis ve iyi olsa da kendini kusurlu ve kabahatli bilmelidir. Tasavvuf yolunda ele geçen nimetlere, hallere, zevklere güvenmemeli, ne kadar doğru ve İslamiyete uygun olsalar da bunlara özenmemelidir. Dine yaptığı hizmetlere, İslamiyeti kuvvetlendirmesine ve insanların doğru yola gelmelerine sebep olmasına güvenmemeli ve bunlarla övünmemelidir. Bu güzel işleri kâfirler ve facirler de yapabilir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok olur ki Allahü Teala bu dinini facir kimseyle kuvvetlendirir buyurdu. Dinini öğrenmek, Allahü Teala'nın rızasına kavuşmak için gelenleri arslan ve kaplan gibi zararlı bilmeli, bunun kendi haraplığına sebep olmaması için çok korkmalıdır. Talebe gelince kendinde sevinç duyarsa bunu küfr ve şirk bilmelidir. Hemen tövbe istiğfar ederek bu sevinci gidermelidir. Onun yerine korku ve üzüntü yerleşinceye kadar uğraşmalıdır.
Hele talebenin malında gözü olmaktan, ondan faide beklemekten çok sakınmalıdır. Böyle olursa talebe istifade edemez ve pirin harap olmasına sebep olur. Çünkü bu yolda yalnız halis din isterler. Zümer suresinin üçüncü ayetinde mealen biliniz ki Allahü Teala için olan din yalnız onun için olan halis dindir buyuruldu. Allahü Teala'nın katında şirke hiçbir suretle yol yoktur. Kalbe gelen her sıkıntı ve karartı tövbe, istiğfar ve pişmanlık ile ve Allahü Teala'ya sığınarak kolayca giderilebilir. Fakat bu alçak dünya için gelen karartı, leke kalbi büsbütün karartır, harap eder. Bunu temizlemek çok güç olur. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya düşkün olmak günahların başıdır hadisi şerifi çok doğrudur. Allahü Teala bizi ve sizi dünyaya düşkün olmaktan kurtarsın. Dünyaya düşkün olanları sevmekten ve onlarla arkadaşlık etmekten, düşüp kalkmaktan korusun. Çünkü o öldürücü zehirdir ve iyi olmaz bir hastalıktır ve büyük beladır ve bulaşıcı hastalıktır. Akıllı kardeşim Şeyh Hamid yanınıza gelmektedir. Ondan işiteceğiniz yeni, taze haberlerin kıymetini biliniz. Gerisini buluşunca bildiririm.